Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa elli yedi ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa elli yedi cevapları. Tuna Matbaacılık on beş. elli ikiden başlayarak dokuzar ritmik saydığınızda söylediğiniz altıncı sayı aşağıdakilerden hangisidir? A. yetmiş dokuz, B. seksen sekiz, C. doksan yedi. Cevap C. on altıncı on bir, on beş, on dokuz, yirmi yedi, otuz bir. Yukarıda verilen sayı örüntüsünde yerine gelmesi gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? A. yirmi bir, B. yirmi üç, C. yirmi beş. Cevap B. on yedinci beş, on, on beş, yirmi beş. Yukarıdaki sayı örüntüsü beşten başlanarak beşer ilave etmek suretiyle oluşturulmuştur. Bu örüntüdeki eksik sayı aşağıdakilerden hangisidir? A. on yedi, B. yirmi, C. yirmi üç. Cevap B. on sekizinci aşağıdaki sayılardan tek olanların yanındaki kutucuğa T, çift olanların yanındaki kutucuğa Ç yazınız. Cevap A. yirmi iki Ç, B. otuz dokuz T, C. elli sekiz Ç, Ç. yetmiş bir T. on dokuz. Aşağıdaki toplamların tek sayı mı, çift sayı mı olduğunu noktalı yerlere yazınız. Cevap A. bir artı yedi çift, B. üç artı altı tek, C. dört artı yedi tek, Ç. iki artı sekiz çift, D. sekiz artı on iki çift, E. beş artı on beş çift yirmi. dört sayısının Roman rakamları ile ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir? A. dört, B. V, C. altı. Cevap A. yirmi birinci aşağıdaki sayıların Roman rakamları ile ifade edilişini noktalı yerlere yazınız. Cevap A. altı altı, B. on bir on bir, C. on sekiz on sekiz. Cevap üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa elli yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.